Hayallerim, mazim ve ben necip bir milletim. Hedeflerim, azmim ve hikmete sahibim. Seçimlerim, hakkım benim, ben söz sahibiyim. Mühürlerim doğru yolu, AK Parti benim. Hele gelsin oluk oluk Erdoğanlar, dile gelsin taş üstüne taş koyanlar. Başa gelsin milletine hizmetkarlar, baka kalsın halka tepeden bakanlar. Tevazuyla samimiyet, gayretle AK Parti.
Dağlarında açan çiçekleri, sırmalar saçan altın güneşi, uğruna canlar feda edilen istiklaliyle bu gazi şehir milli mücadelede düşmanı denize döktüğümüz yerdir. İnşallah büyük ve güçlü Türkiye güneşinin ilk ışıklarının yükseldiği yerde inanıyorum burası olacaktır.
Memleket derdiyle dertli, tevazuyla samimiyet, gayretle AK Parti. Önce millet, memleket, bütün derdi. Tevazuyla samimiyet, gayretle AK Parti. Önce millet, memleket, bütün derdi.